Merhabalar. Dersimiz matematik. Konu TL kuruş ilişkisi, yani kuruşu TL'ye çevirme. Hepimiz biliyoruz ki 1 TL 100 kuruşa eşit olduğu gibi 100 kuruş da 1 TL'ye eşittir. Öyleyse hemen şu örnekleri yapalım. 100 kuruş 1 TL, 200 kuruş 2 TL, 300 kuruş 3 TL, 500 kuruş 5 TL, 800 kuruş 8 TL, 1000 kuruş ise 10 TL olarak biliyoruz. Şimdi de şu boşlukları doldurmak için esasında kısa yoldan bölme yapacağız. Zaten biliyorsunuz ama yine de beraber yapalım. 100 kuruşu 100'e bölerek, yani kısa yoldan bölmek de çok basit. Bir senden bir benden, bir senden bir benden yapıyoruz. Birin içinde bir, bir kere, bir kere bir çarpıyorum ve sonucu yazıyorum. Birden bir çıktı 0. Gördüğünüz gibi 100 kuruşun 1 TL olduğunu burada bulduk. Şimdi yan yana bölme işleminde daha kısa yoldan bulabiliriz. İşte bir senden bir benden, bir senden bir benden, meğer 200 kuruşun 2 TL, 300 kuruşun ise bir senden bir benden, bir senden bir benden yaptığımızda 3 TL olduğunu görüyoruz. İşte 500 kuruş için de aynı şekilde her iki taraftan birer tane birer tane verdiğimizde 5'in 1'e bölümü 5. İşte bir senden bir benden, bir senden bir benden 8'in 1'e bölümünde 8. İşte 1000'in 100'e bölümünde bir senden bir benden, bir senden bir benden, bir bakıyoruz ki 10'un 1'e bölümü sonu 10 TL. Yani 500 kuruşun 5 TL, 800 kuruşun 8 TL, 1000 kuruşun 1000 kuruşun 10 TL olduğunu görüyoruz. Teşekkürler.